Açmayacağım.
Aç.
Açmayacağım.
Aç.
No. Ya oğlum bir bırak ya. Şimdi bakıyorum.
Havin baba niye gelmiyor?
Ben ne bileyim ya. Ya bir çekin abicim ya.
Evet abicim ya.
Sen sesini çıkarsana sen de böyle mızmızcısın.
Ben susmayı çok seviyorum ha. Hadi hadi ki.
Arkadaşlar bu benim kuzenim. Bu da benim kuzenim sizi çeken var ya.
Ben.
Bu kameraman. Bu da
Ben niye her zaman kameraman oluyorum bunu da hiç bilmiyorum şu an kendimi alnımdan görüyorum.
bu da bizim benim kardeşim. Bu da benim kardeşim.
Çıkar mısın ayağını?
Bu da bunun arabası.
Ay bacağım sıkıştı, bacağım sıkıştırdı.
Bu da bunun
Sadece ben içeriye gireceğim lan. Lo, aç ya lo. Bir tane düşeceğim. Abi. Ayaz abi. Sanki tavana çıktım.
Ya ya çekil.
Ayaz abi tavandayım bak. Bak benim boyum hiç bu tavana yetişmiyordu. Şimdi yetişti. İlk defa.
Benim de.
Ay sana. Düştük mü?
Benim de bana kadar yetişiyor.
Öldük mü kaldık mı belli değil.
Ama ya ya abi ya.
Hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Çadır kurmayı bilmeyenler için şöyle, şöyle yapınca oluyor.
Yapma.
Şöyle.
Yap yapmasana uyak gidiyor.
Orada kavga mı oluyor?
Abla, abla, abla.
Ne?
Bakın sen bu saçları nereden aldın?
İyi ki değil.
Ayşe abi bana böyle yapıyor.
Tamam onları koysana. Taşları nereden aldın?
Lan yapma.
Hediye. Kim? Birisi bana hediye verdi.
Yapmasana. Al.
Ay ben çok seviliyorum.
Nereye bastın?
Bak şu.
Ne oluyor sana?
Avin ay Emire abla. Hayır Hira ablamın böyle taşlarım var
Yesu.
Çekil.
manyak.
Manyak.
Var.
Manyak yapma.
Yok ki.
Manyak.
Ay ya bu çadır kırılacak ya.
Allah.
Sana o taşları koysana.
Oo. Çok güzel lan.
Ayzem siz saat kaçta yatıyorsunuz?
12'de.
12'de be. Bu kadar geçme.
Ya abla bu ne dışarı?
Cesur biraz sonra uyuyacaksın değil mi? Biliyorsun değil mi?
Evet. Abla bu ne dışarıya at.
Baba kızıyor değil mi?
Abla bu ne dışarıya at. Ya yapma yapma.
Niye?
Evim çok süslü oldu. Sen de boşuyorsun ha. Şimdi boşuyorsun.
Ha boş hoş ha.
Ya ben şunu açacağım ya boğaldım.
Şimdi boşuyorsun. Ben çıkacağım. Hadi çık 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 çık.
Dur Toniş çık.
Defolup gidin.
Bak seni döverim ha çocuk.
Sen sonra lan. Aa! Düşüyorum be.
Siz benim, hayır siz arayı kapatayım.
Benim evim burası.
Ee, Ben nerede? Bak, aa oyun oynayak mı?
Sonra yok ya ne oyunu. Akşam oldu zaten.
Hep boş duruş ya değil mi? Değil mi?
Dur dur bir dur ya.
Yaptın işte.
Çadır baştan aşağı yıkıldı. Dur şu taraf. Ayaz abi yapma.
Ya Ayaz abi.